Nagehan Alçı, Habertürk. C H P ile bu itibarlı iktisatçılar ne kadar uyumlu? Bugün İstanbul Lütfi Kırdar'da günlerdir merak edilen C H P toplantısı yapılacak. Kemal Kılıçdaroğlu yeni vizyon belgesini açıklayacak. Ben de davetliyim. Organizasyonu izleyecek ve gözlemlerimi yazacağım. Açıkçası günlerdir tartışılan ekonomistlerin konuşmalarını merakla bekliyorum. Çünkü hepsi de çok üst düzey iktisatçılar olmakla birlikte aralarında ciddi felsefe farkları var. Aralarında ciddi felsefe farkları var. Refet Gürkaynak, sosyal demokrat diyebileceğimiz görüşlere sahip. Çok liyakatli ve itibarlı bir isim. O noktada C H P ile Gürkaynak arasında ekonomik mevzulara yaklaşım bakımından ideolojik uyumsuzluk olmayabilir. Ama mesela Hakan Kara iki bin yirmiye kadar Merkez Bankası baş ekonomistiydi. Kara, Ali Babacan ve Mehmet Şimşek'in felsefesini çok doğru bulan bir ekonomist. Elbette Kara da mesleğinde çok liyakatli ve itibarlı bir isim. yüz kırk Journals'ın Tarih Tekerrür belgeselini izleseniz orada konuşan Kara'nın iki bin üç on üç dönemini finansal anlamda muhteşem zaman dilimi olarak selamladığını ve o yıllara hüzün dolu nostalji duygusuyla yaklaştığını görürsünüz. C H P'nin neoliberalizm düşmanı tutumuyla Hakan Kara'nın iki bin üç on üç dönemini idealize eden düşüncesi nasıl sentez olacak? Aynı şekilde Batı akademik literatüründe yeri olan solcu iktisatçıların eleştirel yaklaştığı ve neoliberal sağcı gibi sıfatlarla andıkları dünyaca ünlü ekonomist Daron Acemoğlu'yla kahrolsun neoliberalizm mottosundaki C H P hangi noktada uzlaşacak? Programın dördüncü katılımcısı ve Türkiye kamuoyu tarafından tuhaf biçimde en az tanınanı ise aslında A B D ve Avrupa'da son üç dört yıla en çok damga vurmuş star, iktisatçılardan biri olan Ufuk Akçiğit. Akçiğit son üç senede o kadar çok sayıda üst düzey bilimsel ödül kazandı ki bu kadar genç yaşta benzeri bir başarıya sahip Türk akademisyeni benim bildiğim kadarıyla yok. Türkiye olarak gurur duymamız gereken bir isim. Daron Acemoğlu Akçiğit'in doktora hocası ama Ufuk Akçiğit politik ekonominin ideoloji ve felsefe tartışmalarının daha dışında bir isim. İktisadi büyüme, üretim verimliliği, ekonometrik istatistikler, sanayi politikaları, inovasyon ekonomisi gibi uzman olduğu alanlara odaklanan bir konuşma yapacaktır diye düşünüyorum. Bence Rifkin tercihi çok doğru ama Türkiye'nin dünyaya açık olmasını, yüzünü hem doğuya hem batıya dönmesini, A B hedefinden vazgeçmemesini savunan bir yazar olarak Jeremy Rifkin gibi bir ismin Kılıçdaroğlu'nun danışmanı olmasını çok doğru buluyorum. Ancak bakalım kurulduğundan beri devletçi ve milliyetçi politikaları savunan C H P, Rifkin'in enternasyonalist ve liberal yaklaşımlarını ne kadar benimseyecek?
Benim iktidar cenahından gelen beklenir eleştiriler şaşırtmıyor ama Rifkin'in işaret edeceği politikalar C H P'de ve özellikle C H P medyasında ne kadar kabul görecek bunu merak ediyorum. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.